Abi ırkım ile canım çekti, dalga geç. Oğuzhan Mutluyan. Yok, girmem o topa. Ben sizle dalga geçene kadar Türklerle dalga geçerim oğlum. Ben Türk'üm çünkü ve Türklerin yani vurulacak o kadar yanı var. Yarısı AKP'li, aydın geçinenler CHP'li. Yani ne diyeyim Türk milleti hakkında. En akıllıları siyasete girmeyen, siyasette uğraşmayanlardır. Bir mikrofon uzatıldığında AKP mi CHP mi diye sorulduğunda ilgilenmiyorum diyen adam en akıllı adamdır. Ben bu kadar mesela siyasi tweet atıyorum. O tweet yürüyor. 1 milyon görüntülenme, 20 bin like. Felsefeyle ilgili bir tweet atıyorum. 200 like anca. Evrensel konularla ilgilenmiyorlar. Ben bireycilikten bahsettiğimde bu 100 sene sonra da tartışılacak. Bireysellikle ilgili, bireycilikle ilgili, kolektivizmle ilgili bir tweet attığımda bu insanlığın evrensel problemidir. Ömür boyu evrensel bir şekilde tartışılacak. Fakat bugünkü Merih olayını unutacağız. 3 güne unutacağız. 3 güne unutulmayan hangi siyasi olaylar var? Ben şunu hatırlatmak isterim. Bu ülkede Kılıçlar %60'la kazanacak diyen Cihangir solcuları vardı. Kılıçlar en iyi aday diyen insanlar vardı. Kılıçlar istisnasız kendine yakın anket şirketlerinde bile en düşük oyu alıyordu. Bu insanlar utanmadan hala konuşuyorlar. Bu insanları ezin. Fevri davranmadılar. Bilinçli bir fevri hatasından dolayı bir insanı yargılamam. Ama bilinçli olarak bunu sürdürerek yaptılar ya böyle bir şey. Bu insanları aşağılayın. Gördüğünüz yerde aşağılayın. Felsefe, teoloji bunlar köpek gibi önemli şeyler. Evet. Can çekişebilirler ama asla yok olmayacak alanlar felsefe ve teoloji. Felsefe niye can çekişiyor söyleyeyim. Antik Yunan'ın mitoslarını anlatıyorlar felsefe tarihi adı altında. Felsefe tarihi anlattıkça kıta felsefesi anlatacaksın. Analitik felsefe 20. yüzyılda çıkmıştır. Bertrand Russell, Wittgenstein, Moore bu adamlar sayesinde çıkmıştır. Sonra bir de mantıkçı vardı, unuttum adını. Ayıp oldu reise. Yani felsefe tarihi okuduğunuzda o yüzden 20. yüzyıl ürünü olan analitik felsefe size anlatılmayacak. Eski filozof tapınmacılığı vardır. Bu felsefenin can çekişmesine yol açar. Hegel gibi, Marx gibi çöplerden, efsane anlatıcılarından bir şey çıkarmaya çalışırlar. Bu felsefenin can çekişmesine yol açıyor. Felsefe ölmedi ama ölmek üzere. Fakat yine her an küllerinden doğabilir. Felsefe insanlık var olduğu sürece olacak. Teoloji, dinler, insanlık var olduğu sürece olacak. Form değiştirirler ama yine var olacak. İslam'a bile form değiştirmişler. Yani Allah'ın İslam'ı saftır, Kur'an tektir ama mezheplere ayrılmışlar, hadisleri ek kaynak kabul etmişler, sonra tasavvufu kabul etmişler, tarikatları kabul etmişler. İslam'a bile böyle eklemeler yapmışlar. Sonra Kur'an'a dönelim diyen benim gibi tiplere reformist diyorlar. Reformun kralını siz eskide yapmışsınız. Eskide yapılan reform reform olmuyor. Şimdi Kur'an'a dönelim deyince reformcu, modernci oluyoruz.
O zamanın reformcusu onlardı. Reformist erkekler selam.